Ben gitmiyorum abi orada.
Gençler. Gençler. Bir dakika durun. Bir dakika durun. Bir şey anlatacağım. Dur. Neyi paylaşamıyorsunuz? He? Olay ne? Dur kara oğlan, bir dakika dur. Bir şey yok. Sen de dur. Hayırdır? Dur dur, bir şey anlatıyorum. Dur. Dur. Bir dakika dur. Sen de dur. Sen de dur. Bak. Ben bir şey konuşuyorum. Sen orada hala tıslıyorsun pıslıyorsun. Hiç gerek yok bunlara. Bak adam yoluna gidiyor. Kalkmışsın. Racon kesiyorsun. Hayırdır abi? Ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz siz ya? He? Meydan boş kaldı değil mi? Meydan boş kaldı değil mi? Hadi anam. Hadi anam. Hadi anam. Hadi anam. Sen de yürü git. Üçkağıtçı. Hadi canım. Hadi. Hadi bir <laughs>